Evet dostlar, hoş geldiniz. Ben Kaan Can. Bugünkü konumuz yoga asanalarında nasıl doğru hareketi bulabiliriz? Şimdiki hareketimiz bu sefer bacaklarımızın arkasıyla alakalı. Yere otur alnımı dizime doğru yönlendirirsem, aşağı indirmeye çalışırsam belimin arkasındaki geriye doğru bükülme hareketini beraber inceleyelim. Dizlerimin üzerine hareketi yaparken bize faydası öndeki kas gruplarını ne yapıyor? Geriyor. Karın kaslarımız geriliyor istedim. Şimdi karga hareketindeki en önemli şey merkez kaslarımızın yönetebilmesini kendimize öğretmek. Düzenli yapıp da ağırlık merkezimi öne aktarabilmeyi kendime öğrettiysem hareketi